Arkadaşlar, tam otobüs durağına gittim, belediyeye bindim, bir de baktım ki telefonumu evde unutmuşum. Apar topar inip tekrar evden telefonumu aldım ve bir o kadar daha ıslandım. Elimde şemsiyem olmasına rağmen siz hesap edin. Daha sonra derneğe gittik ve birlikte toplanıp kahvaltı organizasyonuna gittik. Sponsorlu bir şekilde yapılmış bir sürü dernek başkanlarının, derneklerin, derneklerden gelen misafirlerin, özel gereksinimli bireylerin bir araya geldiği ve genellikle fark yaratmak amacıyla sorunların, problemlerin konuşulduğu bir ortam oldu. Umarım siz de bunlardan bazılarını dinlerken kendinizde ve çevrenizde farkındalık oluşturmayı başarabilirsiniz. Tekirdağ'daki özel yollardan bahsettiler. Kabartma zeminlerin eksikliğinden, bunlarla alakalı daha önce videolarım olmuştu. Kısa shorts videolarına bakarsanız görürsünüz. Onun haricinde rampaların eksikliğinden ve derneklerin yer sorunlarından, kar amacı gütmeyerek hala faaliyet gösteren derneklerimizin kira ödeyerek ve bağışlarla vesaire, az gelen bağışlarla, kendi imkanlarıyla bir şeyler, el emeği, göz nuru bir şeyler satarak ayakta kalmaya çalıştıklarından söz ettiler ve gerçekten yer sorunu bütün dernekler için çok büyük bir sorun. Daha birçok şeyden söz ettiler. Orada çekmiş olduğum kesintilerden sizlere de paylaşıyor olacağım. Umarım sizlerin de hoşuna gider.
Ben hepinizi kucaklıyorum. Bugün ben çok fazla konuşmayacağım. Tek başkan ben değilim. Burada çok kıymetli başkanlarım var. Öncelikle Altı Nokta Körler Derneği Tekirdağ Şube Başkanı Kemal Yıldız Başkanı'na sözü vermek istiyorum.
Güzel konuşur başkanım, öyle deme ya.
Çekeyim ben onu. Çekiyor musun?
Ha, ben YouTube kanalım için çekiyorum.
Arkadaşlar merhaba. İl başkanım, ilçe başkanım, belediye başkanım, meclis üyeleri ve buradaki tüm katılımcı dernek başkanlarımla beraber diğer katılımcılar. Bugün 3 Aralık Dünya Engeller Günü olarak kutladığımız gün aslında Dünya Engelli Hakları Günü'dür. Haklarımızın gasp edildiği bir ortamda bu tür kutlamaların biz engeller için çok manidar olduğunu düşünüyorum.
Eyvah eyvah.
Niye? Bizim engelli oluşumuzun kutlanacak nesi var ki? Biz sosyal hayatta ayrımcılık istemiyoruz. Hep birlikte bir bütün olarak yaşamak istiyoruz.
Doğru.
Körümüzle, topalımızla, işitme engellimizle, zihinsel engellimizle ortak yönümüz insan olmak.
Helal.
Lütfen bizim haklarımızı bize iade edin.
Kanunlarda geçmiş haklarımızı bari doğru uygulayın. Bu bizim için çok üzücü. Bizi ikinci sınıf vatandaş olarak görülmemiz bizi üzüyor. Siz ne kadar mutlusunuz bilemem. Mutlu olanların, engelleyenlerin, engelleyenler günü kutlu olsun. Engeller günü değil, engelli haklar günümüzde mücadeleyi hep beraber vereceğiz. Ve sonuçta inanın ki herkes huzurlu olacak. Verdiğiniz hizmetten dolayı siz, aldığımız hizmetten dolayı biz teşekkür de edeceğiz sizlere. Ama günü geldiğinde haklarımızı aldığımızda teşekkür ederim. Hepinize afiyet olsun.
Bravo! Helal.
Paşa Belediyesi'ne belediye hizmet binası yapmak amacıyla tahsis etmiş. Ekrem Bey zamanında burası bu karar alınmış. Geçen sene 29 veya 19 Aralık'ta ama şöyle bir şey denmiş. İşte otogar buradan yeni yerine taşındıktan sonra burasını biz Süleymanpaşa'da devredeceğiz. Geçen sene yalan söylemeyeyim, Aralık ayının 19'unda veya 29'unda burası Süleymanpaşa Belediyesi yazılı, işte biz burasını size devrettik. Gelin belediye binanızı buraya yapın. Ama bize söylenen şöyle bir şey geldi. Bir yıl içinde binanızı yapın, yapmazsanız biz yeri geri alacağız. Şimdi bir yıl içinde seçime bir yıl kalmış. Biz proje, bir Ekrem Bey'in yarışma yaptığı bir proje var. Ama daha projeyi tak tak pasta bile, yani projeyi yapmaya kalksan en az bir yıl bir belediye binası yapacaksın yani. Öyle basit de bir bina değil yani, daire değil. İşte konsol alanından tut bütün birimlerin olacağı bir yer. Proje devam ediyor ama yetişme şansı var mı? Yok. Yani gelecek önümüzdeki günlerde Büyükşehir nasıl bir hamle yapacak? Siz bir yıl içinde burasını yapmadınız, inşaata başlamadınız, ben yeri geri alırım diyebiliyor. Bununla ilgili alan geniş bir alan. Alan geniş bir alan. Yeni proje geliştirirken belediye binasının yanına da dernekleri koyulabilir mi? Koyulabilir. Koyulabilir. Yani şu anda bizim orayı size buyurun geçin deme şansımız yok. Artı bir de işte daha önce yapılan binalar oldu. 2004-2005'te yapılan bazı kısımlarını yıktık. Neden yıktık? Depreme dayanıklı değildi. Biz bir resmi kurum olarak da kalkıp orada herhangi bir dernek de olsa, başka biri de olsa gidin burada depreme dayanıksız ya geçin deme şansımız da yok. O yönden bazılarını yıktık. Meziyet Başkanı doğru söyler. Yani yeni gelişecek önümüzdeki dönem ne olur? İşte 3 ay gibi, 4 ay gibi süre kaldı. Yeni belediye seçimleri olduktan sonra, yeni yönetim geldikten sonra nasıl değerlendirir?
Şimdi arkadaşlar 3 Aralık etkinliklerini izlediniz. Oradaki konuşulanları vesaire dinlediniz. Şimdi başka bir gündeyiz ve size çok değerli bir abimden bahsedeceğim ve onun harika YouTube kanalı var. Sosyal projelerle ve gerçekten bilgi amaçlı gezi ve kültür durumlarıyla bilgi amaçlı olan değerli bir kanal. Ve siz isterseniz size kendisi anlatsın, kanalın ismini falan söylesin ve ne yaptığını, sosyal kültürel olarak neler başarmaya çalıştığını ve bu uğurdaki hayat mücadelesinden sizlere söz etsin. Şimdi biz bana kendisi destek olmak istedi. Kartvizit yaptığım, aldığım eğitimler ve yapmak istediğim mesleki durumlarla alakalı ve üretmiş olduğum video içerikleriyle alakalı kartvizit olayı için buluşmuştuk. Şimdi ben sözü kendisine vereceğim. Umarım onun da kanalına giderek abone olur ve bana destek olduğunuz gibi ona da destek olursunuz. Şimdi Aşur abi sizlere sosyal sorumluluk projelerinden ve kendi kanalından bahsedecek arkadaşlar. Dinlerseniz çok mutlu oluruz.
Merhaba arkadaşlar. Kardeşim Can, teşekkür ederim. Böyle bir kanalına davet ettiği için teşekkür ederim. Bunun yanında arkadaşlar bu arkadaşımızı mutlaka her yerde her zaman takip edin. Ben Deniz Aşur. Aşur'dan gelme 1355 kişiden biriyim. YouTube Kırmızı Elma 05 kanalımız var. Diğer tüm sosyal medyada varız. Burada ağırlık olarak ne var bizde? Gezi var, eğitim var, müzik var, meslek var, iş var, sporcu var, hayvanlar ve tabiatlar var. Yani konu mümkün oldukça çok geniş kapsamlı. Bunun yanında sosyal sorumluluk projelerimiz var. Hayvanlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız, yaşlılarımız ve engellilerimiz. Bununla beraber Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu sosyal sorumluluk projemiz bizim kırmızı çizgimizdir. Sosyal derneklerle beraber çalışıyoruz. Bireysel şeyler yapıyoruz. Şu anda başlattığımız kampanya var. Bir, köy çocukları için fazla kitapları topluyoruz. Onları köylere gönderiyoruz. Köy çocuklarına kitap ve kütüphane yapıyoruz ve kitap veriyoruz. Bunun yanında da 6 nokta görme engelliler Tekirdağ Şubesi için plastik kapak, mavi kapak, teneke, pil topluyorum. Ayrıca çevre temizliği için de çok büyük katkıda. Özellikle yolda gördüklerim plastikleri, kapları alıyorum ve bunları poşete koyup biriktiriyorum. Bunun yanında yaşadığım ilde, ilçede, oturduğum yerde arkadaşlarla, komşularla beraber bu çevre temizliği ve çevre için ve görme engelli arkadaşlarımız, canlarımız için plastik kapakları topluyoruz, ediyoruz. Siz de mümkün olunca bu sosyal sorumluluk projesinde olursanız teşekkür ederim. Ne olur canlar, dostlar arkadaşlar, sosyal sorumluluk projelerinden, sosyal olaylardan uzak kalmayınız.
Benim söyleyeceğim bu kadar. Siz sormaya devam edin.
Şimdi size benim ilgimi çeken bir şey soracağım.
Tamam, buyurun.
Yazılan kitaplar var ve yazarların kitaplarını da yanınızda gezdirerek hediye ettiğinize şahit oldum. Bir de belediyelere, kurumlara bu sosyal projelerle alakalı dilekçeleriniz var ve bunları arşivliyorsunuz. Bunlardan da bahsederseniz çok seviniriz.
Şimdi burada gördüğünüz çevre sorumluluk
Ve ara ara kendi özel hayatımdan da paylaştığım anlar oldu. İşte o süreçte ben spora gittim. Bir kardeşimle evinde görüşmeye gittim vesaire. Ramada'da etkinlik oldu akşamına. Ramada etkinliğine gittik. Müzikli yemekli oldu. Mercimek çorbası, ne bileyim et yemeği, arkasından tatlı. Zaten masada oturduğumuzda salata ve ekmekler vardı. Gayet doyurucu ve yeterliydi. Zaten özel gereksinimli bireylerin Ramada Oteli'ne, Tekirdağ'ın şehir dışında olan Ramada Oteli'ne ulaşması için her şehirden neredeyse araç vardı. Süleymanpaşa merkezden de 2 tane belediye aracı çıkarmışlardı. En sonunda özel gereksinimli bireyler, özellikle otizmli arkadaşlar çok eğlendiler. Herkesin kendi arasında da gülüp eğlendiği, birlikte ortada da gülüp oynadığı, eğlendiği bir ortam oldu. Daha sonra erken bir saatte herkes arabalarına bindi ve dağılıştı. Daha sonra gelelim bugüne. Bugünden de kesitler var arkadaşlar. Daha doğrusu bir kesit var. Kesitler demeyeyim, çoğul konuşmayayım. Çünkü kanalım ve benim yaptığım yaşam koçluğu adına, yaşam koçluğunun dallarıyla alakalı mesleki olarak kartvizit reklam sponsoru olan Kırmızı Elma 05, Amasya Kırmızı Elma 05 YouTube kanalına buradan teşekkür ediyorum. Aşağıya onun da linklerini koyuyorum. Instagram ve YouTube kanalına. Onun da kanalına abone olursanız çok sevinirim. Zaten sizlere de onunla yaptığım röportajı da paylaşıyor olacağım. Lütfen hashtag fark yaratanlardan ol hashtag ile paylaşım yaparsanız siz de fark yaratanlardan olmuş olursunuz. Fark yaratanlardan ol hashtag ile benim de farkındalık neye yaratmamı istiyorsanız o hashtag ile paylaşım yaparak beni de etiketleyebilirsiniz. Lütfen ama lütfen Mucizem kanalına abone olmayı unutmayın. Aynı kullanıcı ismiyle YouTube'da varım. Ve Instagram, TikTok'ta da aynı kullanıcı isimleriyle varım. Bir tek Facebook sayfamın kullanıcı ismimi değiştiremiyorum. Eski kullanıcı adım çok uzun olduğu için değiştirmiştim. Ama Facebook'unkini maalesef değiştiremiyorum. Uğraştım ama olmadı. Eğer değiştirirsem o da aynı olacak. Şimdilik Facebook'un Kullanıcı ismi, Facebook sayfamın kullanıcı ismi Bir Selbihan varmış video. Burada yazılarda bazı görüş makaleleri vesaire de paylaşıyorum. Son shorts videoma da kısa videomu da gidip izlerseniz çok sevinirim. Bir içecek detoks suyu, markette olan bir detoks suyundan bahsediyorum sizlere. Diyet yapanlar ve ara öğünde hızlıca marketlerden ayran vesaire harici faydalı bir şey bulamayanlar, süt falan içmek istemeyenler için güzel bir alternatif olabilir. Gidip incelemenizi önemli rica ediyorum. Dediğim gibi gerekli bağlantı linklerini açıklamaya koyuyor olacağım. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Fark yaratanlardan olmayı unutmayın.